InnerShine'e hoş geldiniz. Şimdi hazırsanız ruhunuzun ışığını birlikte uyandıralım. Bugünkü konumuz gerçek güç, sessiz etki yasası. Bir gün fark edersin, güç sandığın şeylerin aslında seni ne kadar yormuş olduğunu, kazandıklarını sandığın şeylerin aslında içindeki huzuru eksilttiğini. İnsanları etkilemişsindir ama kendini kaybetmişsindir. İşte o an anlarsın, gerçek güç dışarıda değildir. O sessizliğin kalbinde saklıymış. İnsanoğlu binlerce yıldır güç arıyor. Savaşlarda, para birimlerinde, otoritelerde, hatta sevgide bile. Kim daha güçlü diye sormadan yaşayamaz hale geldik. Ama bu güç anlayışı kontrol üzerine kuruludur. Kontrol et, yönlendir, sahip ol, hükmet. Oysa bu sadece korkunun maskesidir. Çünkü bir şeyi kontrol etmeye çalışan aslında kaybetmekten korkandır. Güçlü görünmek isteyen aslında zayıflığını saklayandır. Ve çoğu insan bu sahte gücü benlik zannederek yaşar. Fakat o güç daima dış koşullara bağlıdır. Dışarıdan alınır, dışarıdan beslenir ve dış koşullar değiştiğinde o güç kaybolur. Gerçek güç böyle değildir. Gerçek güç sessizdir. Çünkü kendini kanıtlamaya ihtiyaç duymaz. Bir gün savaşmaktan yorulursun, ispat etmeye, açıklamaya, haklı çıkmaya çalışmaktan. Artık sessizleştirmek istersin. Ve o sessizlikte bir şey olur. Kalbin sesini duymaya başlarsın. Kalp kelimelerle değil titreşimle konuşur. O titreşimde bir güç vardır. Ne buyurur ne emreder. Sadece olur. Bu eylemsiz eylemdir. Bu varoluşun gücüdür. Artık kimseyi değiştirmeye çalışmazsın. Çünkü bilirsin ki her şey olması gerektiği gibidir. Bu teslimiyet değildir. Bu anlayışın en yüksek biçimidir. Evren bir rezonans alanıdır. Her düşünce, her duygu bir frekans taşır. Sen hangi frekansta titreşiyorsan, hayat da o titreşime yanıt verir. İşte sessiz etki yasası budur. Artık bağırmana gerek yoktur, artık anlatmana gerek yoktur. Sen sadece var olursun ve varlığın bir dalga gibi yayılır. Senin huzurun bir odanın enerjisini değiştirebilir. Senin sükunetin birinin kalbinde fırtınayı dindirebilir. Senin şefkatin binlerce kilometre uzakta bir kalbi ısıtabilir. Bu yasayı bilen insanın artık dış etkiyle değil, enerjiyle yönetilir. Kelimelerle değil, frekanslarla konuşur. Niyet her şeyin özünü belirler. Bir sözün gücü değil, o sözün arkasındaki titreşimdir etkili olan.
Gerçek güce eriştiğinde evren seni hemen sınar. Sana sessiz kalman gereken bir yerde haksızlık gösterir. Birini savunmadan da sevip sevinemeyeceğini sorar. Bir şeyin yanlış olduğunu bildiğinde kavga etmeden değiştirebilir misin diye dener. Ve senin sınavın şudur: Sükunetin içinde kalabilecek misin? Çünkü sessiz güç sabırla büyür, gürültüyle değil, titreşimle hareket eder. Senin huzurun bir eylemdir, senin sakinliğin bir cevap. Bir gün biri seni yanlış anlar, eskiden hemen açıklardın. Şimdi sadece gülümsersin. Çünkü biliyorsun, kendini anlatma ihtiyacı gücün kaybıdır. Gerçek güç haklı olmaya değil, huzurlu kalmaya dayanır. Artık fark edersin ki güç dediğim şey aslında sevginin yönüdür. Birini değiştirmek ondan daha güçlü olmayı değil, ona sevgiyle alan tutmayı gerektirir. Sen birini sevgiyle tuttuğunda onun içindeki karanlık zaten çöker, zorlamaya gerek kalmaz. Bu sessiz etkinin en saf halidir. Artık kelimeler yerine enerjiyle konuşursun. Birinin gözlerine baktığında içinde ben seni görüyorum frekansı vardır. Ve o kişi bunu kelimelere dökmesen bile hisseder. İşte bu sessiz sevginin gücüdür. Ne iddia eder ne kanıtlar ama daima etkiler. Gerçek güç merkezden doğar. Merkezde kalmak, her şeyin ortasında dengede olabilmektir. Birinin öfkesine rağmen sevgini koruyabilir misin? Bir karmaşanın içinde bile iç huzurunu sürdürebilir misin? İşte o zaman gücü öğreniyorsun. Çünkü gücü tanımlayan dış koşullar değil, senin onlara verdiğin cevaptır. Bir fırtınanın ortasında sessizce nefes alabiliyorsan, sen güçsüz değil, güçlü olmuşsundur. Bir gün artık hiçbir şeye hükmetmek istemezsin. Kimseyi ikna etmeye, birini değiştirmeye, bir fikri savunmaya gerek kalmaz. Çünkü bilirsin, her şey zaten olması gerektiği gibi. Bu ilgisizlik değil, yüksek farkındalıktır. Çünkü artık yaşamla savaşmıyorsun, onunla birlikte akıyorsun. Ve bu akışta gerçek güç doğar, kendini kanıtlamadan, sessizce yönlendirebilmek. Sen artık sözlerle değil, varlığınla öğretensin. Artık hükmeden değil, hatırlatansın. Artık değiştiren değil, dengeleyensin.
Bir gün fark edersin. Sen kimseyi ikna etmeden değiştiriyorsun. Kimseyi zorlamadan dönüştürüyorsun. Sadece varlığınla. Bu dünyada en nadir bulunan güçtür. Çünkü çoğu insan bağırarak etkiler. Ama sen susarak dönüştürüyorsun. Gerçek güç budur. Hiçbir şeyi bastırmadan ama hiçbir şeye dağılmadan var olmak. Artık savaşmıyorsun ama pes etmiş de değilsin. Sadece biliyorsun. Ve o bilme hali her şeyi dengeliyor. Artık güç senin değildir. Çünkü sen güç olmuşsundur. O içinden akar. Sen sadece kanal olursun. Ve güç her zaman sevgiyi seçer. Çünkü gerçek güç yıkmaz, inşa eder, zorlamaz, davet eder, buyurmaz, örnek olur. Artık güçlü olmalıyım demezsin. Güçle bir olayım dersin ve o an evrenle tek titreşime girersin. Bu sessizlikte Tanrı gülümser. Çünkü sonunda anlamışsındır. Gerçek güç Tanrı'nın senin içinden fısıldadığı huzurdur. Eğer bu sözleri dinlerken kalbin biraz genişlediyse bil ki o genişleme senin gerçek gücünle temasıdır. Güç gösterilmez, güç anlatılmaz, güç hissedilir. Ve sen artık o gücü taşıyorsun. Sessiz, derin, sade. Dinlediğiniz için teşekkürler. InnerShine, sevgilerimle.